Sevgili komşular merhabalar. Sitemizin alt güvenlik, yani alt çıkıştaki kapısının hemen karşısındaki yer alan sitemize ait dört dönümlük arsadayız. Bu arsamız sitemizin giriş kapısından başlıyor, Migros'un oraya kadar varıyor. Bu arazi yaklaşık sekiz yıldır böyle atıl vaziyette, diğer araçlara otopark olarak kullanılmakta. Bu arazinin geçmişinde burada gecekondular bulunuyordu. Bu gecekondular yıkıldı. Yukarıdan başlayıp aşağı Migros'a kadar bize ait bir arazi. Görüldüğü gibi araçlara otopark olarak kullanılıyor. Yalnız dışarıdan bakıldığında bizim sitemize ait olduğuna dair hiçbir ibare, tabela vesaire tel örgü bulunmuyor. Dolayısıyla sahipsiz bir görüntü izlenimi veriyor.